Aslında değişkenlik
Önemli.
Mesela bakalım.
yani mesela her yayın yapan kişi farklı odalarda mı olacak?
E, tabii ki. Aynı odada çok kalabalık olur.
Mantıken öyle olması gerekiyor.
Oradan ses, oradan ses.
Bağırma bağırma falan evet.
Ya da aşırı büyük bir salon olacak.
Bağırma falan olur da.
Bir ucundan bir ucuna anca.
Yok ya.
En az üç artı bir falan.
Hayır canım.
En az üç dört artı bir bir şey olması lazım.
Hayır. En az aynen.
Mesela İstanbul içinde Anadolu yakasında olsun.
Ya
Avrupa'da aşırı pahalı kiralar. Zaten Anadolu'da daha iyi altyapılar. Ataşehir olabilir. Çekmeköy tarafları olabilir.
Evet, Ataşehir.
Ee,
Ümraniye'den uzak durun.
Maltepe de olabilir aslında.
Yok mu abi Ankara'ya bak?
Maltepe olmaz. Çekmeköy, Ataşehir taraflarına bakalım. Burada altyapılar genelde iyi.
Abi merak ediyorum da bundan sonra bir tane Ankara'ya baksana. Ankara'da ne tarz evler var? Ben hiç, ben hiç bakmadım öyle
Ankara full
Oğlum baban
evlere falan.
site ya.
Bir de
baban emlakçı Ankara'da amına koyayım. Ne demek bakmadım?
yeni yapılan binaların altyapıları çok daha iyi.
Bakmadım.
Mesela fiber çekiyorlar direkt, optik çekiyorlar yani.
Ümraniye'de fiber yok.
Var. Her yerde var fiber.
O zaman bizde yok.
Kanka her yerde yok. Her yani fiber varsa bile bakır kablolu fiber çekiyorlar çoğunlukla. Yani alt kutuya kadar
Ver böyle bu turuncu kablolar değil mi ya? Turuncu oluyor.
fiber turuncu kablo aynı.
Fiberin de fiber var.
Allah'ım ya. Bakır kablo, fiber falan var. Turuncu
Ama
Tamam.
kablo şu.
işte fiber deyip fiber deyip sana ket altı bile getirdikleri oluyor
Her şeyde altyapı
En üstteki güzelmiş.
ki benim evim öyle.
Bir şey diyeceğim.
Dur şimdi bekle.
Yukarı bir çıkar mısın?
Hayır hayır bir dakika sus.
Kaan abi.
Bir dakika sus.
Gördün değil mi sen de onu?
Hayır görmedim bir şey de.
Bayan için diyor.
Ha gördüm evet.
<chuckles>
<chuckles>
Yok mu villa villa alıp her gün
E, çok iyi ama. Oğlum zaten müstakil müstakil olması bir tık gerekiyor.
Ömer'le mi?
Mesela
Bir şey değil mi? Burada o altyapıyı bulamazsın. Çok sıkıntı çekebiliriz burada.
hayır var vardır. Rahat ol yaptırırız.
Vardır.
Ama çok eski duruyor burası. E tabii yeniletiriz.
Bence çok güzel.
Hmm.
Yeniletiriz. on bir on beş arası çok şey değilmiş lan. Kaç artı kaç bura? beş artı iki. Bak burası güzel mesela.
Dışı kötü duruyor ama.
Ya de, siktire dışı.
Çok büyük ama.
Abi kaç kişi yaşayacağız? dört kişi olacağımızı varsaysan. beş artı iki fazla gerçi.
Yeter bu arada. İ- iki, e, iki kişi üst katta yayın yapar, iki kişi alt katta yayın yapar.
Belki şimdi beş kişi, hayır hayır, beş kişi olsak, beş kişi olsak bu kadro Efe de geldi diyelim.
Bir iç katta.
Ben gelsin iste.
Yok ya benim çatıda evim yapılıyor ya. Ben oradayım.
Vay yavşak. Neyse beş kişi olalım diyelim. Tamam mı? Böyle bir ev olsa. Oğlum on numara ev işte bak. Belanı mı arıyorsun?
Çok güzel ev bu arada. Ama yok ya aması da yok.
Peki şey mi? Hani bir o- bir b- odada bir kişinin yayın yapacağını düşünerek ve her şey de orada mı olacak? Yatağı vesairesi.
Evet.
Hayır. Bak şimdi olay nasıl biliyor musun? Baran sen evli barklı adamsın. Berkan sen Fransa'dasın. Ne diyorsunuz amına? Bir durun.
<chuckles>
Sen, abi bir durun. Ben şu an yayıncılık işinle uğraşan buradaki arkadaşlarımla hani Emir zaten benden kopamaz. Emir bu iş devam etse de etmese de ben çocuğa İstanbul'da üniversite yazdırıp yanıma alacağım çocuğu. Hani o Allah'ın emri. Kafni'yi zaten istiyorum.
Ee, aynen ciddi olarak dediysen tamam kanka ya ben gelmeni isterim de yani evli barklı adamsın, ne işin var bizde. Mis gibi odalar var. Odalarda yataklar olacak. beş tane oda var amına koyayım. Her odaya at bir tane yatak. Ha, mis gibi. iki tane salon var. Ve kimisi odada olur. Tamam mı? Yayın yapar. Atıyorum Utku biraz daha mesela bize göre daha şey bir insan. Ee, Elon diyelim bir tık daha.
Bir lira olan falan.
Hani hobileri mobileri mesela Utku odasına kurar.
Ha.
En büyük odayı Utku'ya veririz atıyorum. Evdeki en büyük oda Utku'nun olur. Arkaya bir yere yatağını koyar.
O niye be?
Ya hayır oğlum, senin sisteme odaya koyarız diyorum yani. Örnek.
He, onu sordum işte. Mesela e, e, yayın yaparken aynı zamanda da o oda senin e, yaşam alanı mı olacak?
Şimdi hayır. Gene sana mesela öyle yaparız atıyorum. Sen biraz da kişinin gereği mesela biraz da elon bir adamsın. Daha böyle hobilerin falan var vesaire. O var bu var. Hani e, sana en büyük odayı veririz mesela. Örnek verdim. Hani sen hem setup'ını oraya kurarsın hem yatağını oraya kurarsın. Hani odanda olur senin şeylerin. Örnek veriyorum. Mesela Kafni yayın yapmıyor zaten. Öyle planları da yok. Kafni'yi mesela salona salona koyarız.
Koy e- tuvalete.
Hayır, salona koyarız. Benim arka tarafıma atıyorum. Setup'ını kurarız. Orada takılır. Hani e, modluğunu da orada yapar. Bilmem neydi. Yani işi orada olur. Bir salona Ayaksul'la diğer kişiyi koyarız sallıyorum. Hani örnek veriyorum. Ayaksul yayın yapacağı zaman diğer kişi yayın yapıyor yapmıyor fark etmiyor. Saatlerini artık ayarlar. Benim çok sikimde diyor. Önemli olan benim yayınım zaten. Bana ne, ne bok yiyorsanız.
<laughs>
<laughs> Gelirimiz neler mi? beş kişiyiz oğlum. dört tane yayıncı olsak evde. Ben o zamana gelişmiş olsam. Bizimkiler de orta halli yayıncı olsa yedi bin beş yüz elli lira kira diyor. Ödenir yani. Gayet ödenir. Bayağı ödenir hem de.
Başka evlere de baksana.
Nitekim diğerlerinin de üç beş geliri olacak. İşsiz başsız olmayacak herhalde yayın yapmayanlar da. Ben babamın oğlu değil Kafni. Oturup bakmam Kafni'ye <laughs> yani ay yıllar boyunca. Onun da bir şeyleri olması gerekiyor. Hani eve üç beş bir şeyler koyması lazım atıyorum. Elektrik faturasını komple Kafni'ye kilitleyeceğiz mesela. Kalan her şey bizde. Örnek veriyorum. Elektrik faturası zaten en baba şey yedi yüz lira elektrik faturası gelecek aylık.
Daha yeter ona.
<laughs> O yeter Kafni'ye. Normal bir ev kirası gibi elektrik.
Böyle borçlanıyormuş falan elektrikçi.
Oğlum ben, benim şu an küçücük bir evim var. yetmiş metrekare. Bana üç yüz lira elektrik faturası geliyor. Öyle söyleyeyim size.
Y- Yayının ortasında çat kesiliyor, bir bakıyorum bin lira elektrik faturası.
Buraya yani buraya bin lira falan gelir beş kişi olsak. Hatta daha fazla gelebilir yani. Allah var.
Ne bini abi, Allah'ını seversen buraya bin iki yüz.
Kocaman ev bir de.
Ay Unlost, Unlost'un evini düşünsene abi, kaç ne kadar geliyordur oraya elektrik faturası.
Oo. Cantu abiye de çok geliyordur. Ya buraya bin bin beş yüz arası gelir bence. Sallıyorum böyle bir ev olabilir mesela. beş artı iki.
Bakalım. Çekmeköy Ömerli Mahallesi. Çekmeköy'deymiş burası mesela. Ömerli'de. Ömerli şey lan Şile tarafı değil mi?
Bar Hı hı, barajın o tarafı.
Hı hı.
Optimum evlerine bitişik yerleştirilen tüm vadi hakim kira müstakil villa beş oda iki salon ve iki mutfaktan oluşuyor. İki tane de mutfağı var. on numara oğlum ya. Tam böyle bir ev lazım bize. Ön bahçeden girişi yapılan giriş katında arka bahçe ve tüm vadiye hakim bir manzarası olan şömineli büyükçe bir salon seksen metrekare. Burası yani benim e, yerim. Ondan bahsediyor. Ön bahçeye bakan geniş bir mutfak otuz metrekare. Burası da Kafni'nin setup'ı. Mutfağa koyarız onu.
<chuckles>
Ka- çay kahveyi de hızlı getirsin hem. Abi bir saniye mutfağa gideyim hazırlayayım modu olmasın. Saat bunu şimdi üst kata koyarız. Alt katta olur mutfaklar. Atıyorum ikisi alt kattadır.
Tuvalet diyor. Ayaküstü tuvalete koyarız.
Ha, ayaküstü tuvalete koyarız. Toplam üç oda bulunan üst katta ebeveyn banyolu yatak odası. Burası benim mesela. Ek olarak iki adet balkonlu oda ve bir banyo tuvalet bulunmaktadır. Mis gibi ya. Mesela ebeveyn
Bana bir tane life kit hazırlarsınız. Atın arkadaki ormana, ben yaşayayım orada. A- avlanayım böyle.
şey var ya.
<laughs> Ayımayı avlayayım. Yemek
Ha,
Ebe, ebeveyn
derdiniz var.
yamyam falan avlar gelir.
banyolu bak ebeveyn banyolu yatak odası diyor ya. Mesela orayı Utku'ya vereceğiz. En büyüğünü. Setup'ını da koyacak. Banyosu da var. Ya Utku da tabii hani bizden ayrı yaşayacak gibi olmayacak. Oha altı yüz elli lira aidatı varmış. Ebenin amına ne bu amına koyayım.
Başka evlere bak bence.
O o
Ormandan meyve toplayabiliyoruz mu altı yüz elli lira karşılığında?
Ben de onu diyecektim.
<laughs>
Bundan daha uygun fiyata bulunabilir.
yedi yüz yirmi metrekare bahçe içinde diyor. Çok eski buraya baba.
O bak. dört artı bir diyor aslında.
Havuz ve peyzaj manzaralı dört artı bir kiralık sekiz bin iki yüz lira dört artı bir.
Remax.
Müstakil değil ya.
Ağaoğlu Moontown. Ben burayı biliyorum ha. Şş, burası.
Onun üstteki de vardı. O da güzel gözüküyordu.
Burası bir şey söyleyeyim mi?
Burası çılgın site.
Bu sitede fiber vardır.
Ebenin ama yani.
Fiberin, Fiberin var ya.
A, yemin et.
Oha şeye bak, Ülker Spor Sarayı'nın tam karşısı Moontown. Direkt oraya bakıyor.
Ha, burayı ben de biliyorum ya.
Bak baba mesela burası var ya bu salon. Tamam bak şimdi ben size direkt setup'ı anlatıyorum. Şurası direkt benim yerim. Bak böyle koyuyorsun masayı. Sandalye burada, arka plan burası. Şuraya bir yere de kafniyi atacaksın. Şu köşeye yere kafniyi ya da Ayaksu birini atarız artık. Buraya bir yere onu koyacaksın. Buraları da şekillendir. Buraya bir tane koltuk, televizyon koyarız. Arada sosyalleşelim, birbirimizin yüzünü görek. Farklı şeyler de yapalım diye. Vesaire vesaire. Zart surt yani böyle dolduracaksın. Başka ne var burada? Bir tane mis gibi mutfağı var. Oo tam var ya sigara ortamı yapmalık. Bak şuraya koy tabureleri tam <laughs> beş tane amına.
<laughs>
Aynen aynen aynen.
beş tane müptezel otur amına koyayım, herkes sigara içsin böyle salak salak.
Buna koyayım dışarı bak.
Bir tane ardiye var tamam. Mis gibi bak kafniyi buraya <laughs> koyduk vallahi. <laughs> Kafni'nin yatak odası burası.
O rafları kaldırsak olur aslında.
Sırama yüreğime.
iki metrekare alan mis oğlum, daha ne istiyorsun?
Ya belanı mı arıyorsun oğlum ya?
Havuz da var. Geceleri havuzda yayın yaparız.
altı artı bir Ataşehir İçerenköy Dilek Sabancı Caddesi'nde iki yüz kırk metrekare üç katlı villa. Oo. Bebeğim gibi. Oo.
Abart o abart.
Yalnız sana bir şey söyleyeceğim. Aşırı güzel duruyor.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ama bura çok küçük.
Aidatına baksana direkt.
Bakayım hayatım. Bura çok küçük. Bura çok eski bura. Yo,
Ay çok küçük
Hayır hayır.
yeniymiş aslında.
ya. Gerçi o
dört yüz lira.
Küçüklüğünden değil.
çatı katını falan gösterdi az önce.
Hayır hayır.
Bence sitedeki daha iyiydi.
İki, iki yüz kırk metrekare de bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ee, tek duvar bu.
dört yüz lira aidatı var.
Eski.
Eski duruyor böyle.
Eski.
Bunun için çok yapmak lazım.
Eski eski.
Tek bence çok güzel de tek
Bence avlunun sitesi daha iyi.
Yok, bu, bu olmaz.
duvar ya.
Bu tam böyle şey gibi amına koyayım. Sa- şey gibi. Çakma yandan yemiş saray gibi.
Bina,
Böyle milyoner milyonerin annesi böyle
bina yaşı falan.
Aynen aynen.
Milyoner değil de Almanya'da orta gelirli ailelerin evine benziyor.
Aynen aynen.
o
Almanya'da orta gelirli aile evi. Tam doğru söyledi.
Artı bir.
Yok, bu olmaz mesela.
gelir.
Ben böyle bir evet. Ya bir de şeyi de düşünmek gerekiyor bak. Taşındıktan sonra eve ne kadar masraf edeceğiz? O da önemli.
Ya o sağlam edilir ya.
Andromeda Gold Residence. Andromeda Gold Residence. Uf. Anana. Ee, tam var ya, tam bizlik baba. Ama çok ya, on iki bin beş yüz lira kira. Hani aidat belirtilmemiş. Buna da bir beş yüz lira aidat desen Güler abla bizi yoldu yani. <laughs> Tokatladı bizi burada. Manzaralı.
Bir tokat oradan.
Yüksek kat manzaralı dört artı bir.
elli bine kadar gideceğiz herhalde buradan. Gitgide art
Bu kadar olmaz.
Bir şey diyeyim mi?
Bu kadar veremeyiz.
Yani boya badanalık bir işi olsun yeter yani.
O şeye baksana, Uphill diyor.
Onunla olmaz zaten.
dokuz bin liraydı.
Çok şey bizim bir şey katacağımız bir ev olmasın yani.
Aşırı fena gözüküyordu.
Yeditepe Aras Nezih lokasyonunda içi yapılı muhteşem dört artı iki dubleks. Bakayım Kayış Dağı'nda.
Oğlum onun fiyatı hiç mantıklı değil bak. Bu çok tehlikeli.
üç bin beş yüz.
Havuz alacakmışsın.
Ay şu oda benim odam bak.
dört artı iki.
Bu oda işte benim odam. Ay çok iyi oda.
Evin yapılmıyordu.
Burası tam kafne odası bu arada bizde.
Yok tam benim ya.
Direkt. Bunu kafneye atacaksın amına koyayım. Yaşasın burada. Bu çok küçük ya. Burası aşırı küçük. Ha, bu hayatta olmaz. Bu çok küçük ev. Bakayım yüz otuz beş metrekare net diyor amına koyayım. Benim evin iki katı. Ben diyorum beş kişi yaşayacağım. Biz iki kişi zor yaşıyoruz bu evde. Yürürken böyle birbirimize annemle aa dur anne ya önce ben geçecektim falan yapıyoruz. Çekmeköy beş artı bir dubleks.
Önceki sayfada gözüm kaldı benim.
Bu ne baba ya?
Bu çatı katlarını ben de çok seviyorum ya. Benim de gözüm kaldı.
Ben de çok seviyorum da böyle küçük yerlerde yaşayamayız hayatta.
Şey Amerika filmlerindeki sahneler
Çekmeköy Mimar Sinan Mahallesi mi? Bura nere lan? Dur, Çekmeköy'de ben oturuyorum ama.
çatı penceresinden dışarı çıkıyor ayaktan uzak.
Oğlum bura Yeşil Belde sitesi lan.
Aa sen Çekmeköy'de oturuyordun değil mi la? Ben dün Çekmeköy'e geldim.
Taksi durağı evin yanında, doğru. Burası benim eski evime çok yakın.
Doğru.
Doğru söylemiyor ama site burası. Ha yo, burasıymış. Oha. Ay bu binaların müteahhitlerini tanıyorum ben ya. Neyse. Olmaz bunlar. beş artı bir iki bin dokuz yüz lira mı? Alemdağ merkez mi?
Kartonla yapmışlar şey duvarları.
Bir deprem olsa yerin yedi kat altındayız ama.
Ay şu şu koridora baksana, koridorun darlığına bak.
Deprem olmadan deprem olmadan bir şey.
Koridorun darlığına bak. Şu ilk fotoğraflarda.
Bence sen önceki sayfalara bir geri dön.
Baba bu kadar ucuzları da hayatta olmaz. Zaten bu kadar ucuz da ben gider tek yaşarım sizin.
Doğru.
Üf, kırk bir bin lira. Ultra, Çekmeköy villalarında ultra lüks eşyalı müstakil havuzlu bahçeli.
Bunlar için top view'da falan olman lazım.
otuz yedi bin beş yüz lira. Eşyalıymış bir de. Of hassiktir.
İşte ta, tam orta gel o
Bu olmaz. Bu olmaz.
Oo.
abi şu salona bak. Bu neyi olmaz ya.
Baba ne diyorsun ya?
Burada yaşamayı bırak.
Bu olmaz. dört yüz elli, bu dört yüz elli metrekare. Ben beş yüz metrekare altında
Diyeceğim ben, ben, ben burada yayın yapmam ki. Ben bu evde manitamı alırım, aşk yaşarım, film çekerim burada ben amına.
<chuckles>
Her türlü konu, içerik.
Of çok güzel, nargilesi de var. Ay.
Ay salonlara bak.
Ama bir şey değil mi? Burası şey, biri bizi izliyor, biri bizi gözetliyor gibi film şeyler var ya, programlar.
Hayır.
Oğlum eve bak.
Ama bak o kar yağacak tamam mı orada? Sen de nargile içeceksin.
Oğlum evi, evin saunası var amına koyayım. Evin saunası var. Şurada Emir'le memeli memeli oturmayı hayal, hayal ettim istemsizce.
<chuckles> Nasıl bir mutluluk lan?
Abi neden ben?
Oy çok güzel yapmışlar lan.
Oğlum tuvaleti bile çok güzel lan.
Oğlum bu iç mimarı bulalım. Kim bu?
Klozete oturup sıçamazsın ya. O kadar güzel.
İç mimarın adı yazıyor mu? Klozet benim götümden <laughs> pahalı bu arada.
Ya bak Wi-Fi yazıyor, gördünüz mü onu?
<laughs>
O ne?
bin metrekare mi?
Rezidans diyor. Bak dur dur. dört yüz altmış kare, dört yüz altmış metrekare rezidans. Ananın ama burada da oturamazsın. Oha. otuz dokuz bin lira.
Oğlum bizim evden büyük lan bu salon.
<chuckles>
Salon mu? Doğru konuş lan.
<laughs> Pardon.
Oha bak sisteme bak
Of bak bak bak.
Konferans salonu.
sisteme.
iki yüz yetmiş metrekare altı artı bir. Mis gibi. yirmi iki bin lira ama. Of be.
Bir şey diyeyim mi? Dışı güzel duruyor.
Çok oğlum ya. Ama güzel işte.
Bu artık bir sonraki.
Abi
Ay çok iyi ya.
İzmir'e falan baksana bir de.
Ne işimiz var İzmir'de Emir ya.
Oğlum evin yarı evin sanki yarısı toprağın altındaymış gibi duruyor.
Böyle üçümüz de toplanıp İzmir'e gidelim.
Bu da iki bin yirmi beşteki.
Oğlum bu çok iyi ya. Bak tam bu, burası tam oturmak da aşırı pahalı buraya. Hayatta yetiştiremez. Götün yetmez ya.
Bunların bir de gayrimenkulü mü varmış?
dokuz bine vardı. O aşırı iyi gözüküyordu. Ona da bir bak.
yirmi iki bin lira kira istiyor. bin beş yüz lira şey faturası gelse. Bak elektrik faturası gelse. Tamam mı?
Aidat desen zaten belirtilmemiş.
Bekle bekle.
Su yok, gaz yok.
Bu, bu kirayı yirmi bine ayarladığını varsay, tamam mı? Evet, iyi ihtimalle. yirmi bin. bin beş yüz elektrik faturası gelse. İyi ihtimalle düşünüyorum şu an biraz. İşte internete zarta zurta kaç para verirsin burada?
beş yüz en az internete. Tabii.
Daha fazla.
Bence direkt
sekiz yüz.
Daha fazla.
kafadan bir ü- üç yaz sen.
sekiz yüz yaz.
Bütün
sekiz yüz
Bu arada
faturaları.
yazalım internete.
sekiz yüz yaz internete.
Aynen sekiz yüz yazalım. Yeme içme mutfak kaç kişi dersin mesela? Ya şey kaç para dersin?
Kişi başı günlük yüz lira desen.
E benim ama ne yiyorsun ama?
<laughs>
<laughs> Her gün donut
Antrikot burger.
Her gün antrikot.
burger şey mi yiyorsun? Mac mi yiyorsun ama?
Her gün noodle yiyoruz değil mi?
Yeme içme mesela benim aylık kaçtır?
Abi
Benim aylık iki yüz değildir. iki yüz bir şeydir abi ya.
E benim ama yaşamıyorsun mu amına koyayım?
O kadar da az değildir.
Abartma, arada dışarıdan falan da yersin.
iki yüz
Ahırda mı yaşıyorsun?
Kişi başı bin lira yazsan, tamam mı? beş bin yaz.
Oh bitti para.
Aha.
Yayıncılıktan kazandığımız üç yüz.
Ne oldu lan, dur şeyi sildik.
Oldu milletvekili maaşı. Tamam.
Artı yirmi iki bin ya.
<laughs> Oldu milletvekilinin maaşı.
Niye yirmi iki bin oğlum? yirmi bir bin beş yüz.
Kira.
Elektrik artı kira. Tamam yirmi yedi bin üç yüz yaptı.
Ha.
Yeme içmeye geçtik. Onu bunu geçtik. Su, doğalgaz bilmem ne faturası da. Tamam şimdi artı su doğalgaz birlikte. Hani her zaman kışmış gibi doğalgaz varmış gibi hayal ediyorsun. beş yüz lira yazalım, tamam mı?
Daha fazla gelir.
Ve bak
Yok oğlum ne alaka ya, sweatshirt falan giy
Altı
her türlü beş
yakma.
artı bir ev ısınırsa bir de hep
yüzden daha fazla gelir.
Ne alaka oğlum?
kış olduğunu düşünüyorsun.
Hayır hayır hep kış olduğunu düşünüyorum derken hani ortalama su, ben su çok kullanılmaz oğlum. Ne duşta mı sevişeceğiniz zamana koyayım yani? <laughs> Ne yapacaksın?
Aga buranın ısıtması bayağı tefer.
Altı artı bir ev yani.
Ya oğlum ne? Hani tamam hadi
Tutma amına koyayım, ateş yak.
Bence beş.
iki yüz daha yazdım.
Efe'yi çağır.
Ay, kalın giyinin sikerim yani, Allah Allah.
<chuckles>
Döverim harbi diyorum, kavga ederim sizle yani.
Bak normal bir eve üç artı bir
Oha amına.
Lan kalın giyin lan, kalın giyinsene.
eve kışın full yaktığında bir ay boyunca üç yüz dört yüz arası geliyor.
Oha o kadar nasıl geliyor ya?
Aynen, bir de altı artı bir ev bu.
Tamam hadi iki yüz daha koydum. dokuz yüz lira yazdım su artı doğalgaza. Tamam mı?
Tamam.
dokuz yüz yazdım. Ondan sonra ne var başka aylık gider? İnternet, elektrik, su, doğalgaz. Ee, ne var?
Aidat.
Ne var?
Aidat yok, belirtmemiş şimdi, sayma. Tamam hadi beş, dört yüz de aidat ver. Tamam mı? Ondan sonra
Oldu sana yirmi binlik ev, yirmi otuz bin.
ıvı, ıvıra ıvıra zıvıra otoboka bin lira yaz, tamam mı? Bir şey çıktı, oldu mu oldu.
Ki ilk bilgisayar sistemleri falan var arkadaşlar, bunları da
Haydi ilk, ilk taşınacağın zamanı geç şimdi, aylık giderine bakıyoruz evin. yirmi dokuz bin altı yüz, tamam dört yüz daha yaz bir şey. otuz bin lira aylık giderimiz var.
otuz bine tamamlayalım diye.
beş kişiyiz. Tamam, bölü beş eşittir altı bin. Kişi başı altı bin lira yapar.
Oğlum yapılır lan, çok da imkansız değil.
Evet.
Başarılı olursak bu işte YouTube, Twitch ikisi birlikte kişi başı altı bin lira ödersin ya bence. Ödenir yani.
Yani.
Her türlü ödenir oğlum. Ama herkes adam gibi tabii baş, yani hem başarılı olmamız gerekiyor. Başarılı olduktan sonra da götümüzün başımızın oynamaması gerekiyor burada.
Evet.
<clears throat> Başka mutfak masrafı da yazarsın yani. İşte otuz binin yanına. Şöyle yapalım hatta direkt. Tamam, biraz az yazdık diyelim. otuz beş bin böyle yani. Gerçekçi biraz daha böyle. Daha farklı şeyler de çıktı. Eve bunu aldın, onu aldın, orasını yaptın.
yedi bin. yedi bin oluyor.
Böldüğünde beşe yedi bin lira yapar.
yedi bin diyorum ya.
beş kişi yaşasak. Bence ödenir yedi bin.
dokuz bin liralık ev vardı. O da aşırı güzel duruyordu.
Bak bir de biz yirmi bin liralık bir eve göre hesapladık. yirmi bin lira artı dört yüz de aidat.
Hı hı.
yirmi, yani yirmi bin dört yüz lira. Aylık ev şeyi. Ona göre hesap yaptık. Kişi başı beş kişi olsak yedi bin lira yapıyor.
Şeye baksana Kaan abi.
Neye?
Böyle biraz daha ş- dolaşalım. Farklı rakamlara bakalım. Avrupa şeyine niye bakmıyorsun onu anlamadım ben. Orada
Avrupa yakası daha pahalı ve bina... Of, o siktir. Hii, bu ne?
Uf. Son diyor ama son ev.
Oğlum içini çok güzel yapmışlar.
Son ev.
İçini aşırı güzel yapmışlar.
ee, son ev olunca ne oluyor?
on beş bin lira bak. Bu daha uygun mesela.
İki yıl boyunca verilmeyecek yani bu ev.
Depozito beş bin dolar. Hayırlı işler. Aa bir de depozito vereceksin eve, onu unuttuk. Depozito otuz beş bin lira. Aidat bin iki yüz, kira on beş bin. İlk giriş çok sıkıntı oğlum.
Laf eder depozito da onlarda kalır.
Ney?
Yok abi.
Ne alaka oğlum?
Yok uğraş.
Depozito veriyorsun beş bin dolar. Çıkarken alıyorsun.
Ee, işte yok şu oldu bu oldu diye depozitodan keser ya da.
Az siktir adamı yani nerede böyle?
Adamlar profesyonel çalışıyor belli.
Çekmeköy oğlum bura, hayırdır ama. <laughs> Yani adam var ya mahvederim. <laughs> Benim beş bin dolarımın üstüne konacak, balkondan atarım herifi. Ne diyorsun sen? <laughs> Çatının vil-, villanın tepesinden fırlatırım herifi.